Birinci testimizin çözümüyle birlikteyiz. Başlayalım hemen. Aşağıdaki tabloda bazı maddeler verilmiştir. Verilen maddelerden kaç tanesi kimya endüstrisi ürünüdür diye bana soruyor. Kozmetik evet, ilaç evet, tarımsal gübreler evet, boya evet, organik kimyasallar evet. Beşi de kimya endüstrisinin ürünü. Ülkemizde kimya endüstrisine ait birçok tesis bulunmaktadır. Buna göre verilen ürünlerin üretim tesislerinden hangileri ülkemizde bulunmaktadır diyor. Sentetik elyaf üretimi var, petrokimya var, petkim, soda var. Buradaki üçü de var. Değişik o yüzden cevabımız. Ülkemizde kimya endüstrisi ham madde ihtiyacının %30'unu yerli üretimden karşılarken %70'ini ithalat ile karşılamaktadır. Yani ithalat yurt dışından almaktır. Bu durumun sonucunda aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Ülkemiz kimya endüstrisi bakımından dışarıya bağımlıdır. Doğru. Çünkü biz ihtiyacımızın, ham madde ihtiyacımızın büyük bir çoğunluğunu yurt dışından alıyoruz. Doğruya ulaştık ama emin olmak için diğerlerine bakalım. Enerji kaynaklarının yetersiz olmasından kaynaklanmaktadır diyor. Buradaki enerji kaynakları ham maddeyle alakalı bir durum değil. Bu ham maddenin işlenip ürün haline getirilmesi süreciyle alakalı bir şey. Gitti. Kimya endüstrisi ham madde ihtiyacını karşılayabilen ender ülkelerdendir. Ender ülkelerden olsaydık dışarıdan ithal etmezdik. Gitti. Bu durumun ortaya çıkması kimya endüstrisi alanında yeteri kadar yetişmiş eleman olmayışının etkisi vardır diyor. Şimdi buradaki ham madde maden olarak düşünün. Sen bunu çıkartıyorsun, topraktan çıkartıyorsun. Burada kimya endüstrisi alanında çalışan kişiler bunu işliyorlar. Dolayısıyla bunun da alakası yok. Gitti. Türkiye'de kimya endüstrisinin temelleri Cumhuriyet'le beraber atılmıştır. Bütün imkansızlıklara rağmen devlet tarafından kimya sanayi tesisleri kurulmuştur. Aşağıda bazı kimya sanayi tesisleri verilmiş. Buna göre verilen tesislerden hangileri ülkemizde kurulan ilk kimya fabrikaları arasında yer alır diyor. Makine kimya endüstrisi doğru. Petkim 1960'lı yıllardan sonra kuruldu. Yani 1965 yılında kuruldu yanlış hatırlamıyorsam. Gemlik ve Suni İpek Fabrikası evet Cumhuriyet tarihinde kuruldu doğru. Azot sanayi tesisleri doğru. Burada iki hariç olacak, o da C şıkkı. Ülkemizde kimya sanayi tesisleri aşağıda verilen bölgelerden hangisine daha fazla olması beklenir diyor. Şimdi düşündüğümüz zaman Marmara bölgesinde sanayi kuruluşları daha fazla. Orada sanayi daha gelişmiş. Aşağıda bazı meslek dalları verilmiştir. Verilen mesleklerden kaç tanesinin çalışma alanı kimya endüstrisidir? Tekstil mühendisliği doğru. Metalürji ve malzeme mühendisliği doğru. Öğretmenlik maalesef ben kimya endüstrisi alanında çalışamıyorum. Gitti. Mimarlık hayır. O zaman burada iki tane var.
1950'li yıllarda ülkemizde tekstil alanında boya ve yardımcı malzeme üreten birçok tesis yabancılar tarafından kurulmuştur. Bu durumun ortaya çıkmasında hangileri etkili olmuştur diye bana soruyor. Türk sanayicilerin yeterli bilgiye sahip olmaması doğru. Yetişmiş eleman ve yeterli bilgi birikiminin olmaması doğru. Bunu yapacak kişiler olmaması. Ülkede tesis kurulacak bölgenin sınırlı olması. Şimdi sınırlı olsa yabancılar kuramazdı zaten. Bunun bir alakası yok. Ülkemizde kimya endüstrisinin gelişmesine katkı sağlayan birçok kurum ve sivil toplum kuruluşu vardır. Bu kuruluşlardan biri olan ve Türk Silahlı Kuvvetleri ve güvenlik güçlerinin savunma sanayisine dayalı çeşitli ihtiyaçlarını azami yerli katkı ile düşük maliyetli ve kaliteli ürünlerle karşılayan kurum aşağıdakilerden hangisidir diye bana soruyor. Bu makine kimya endüstrisi, bu da MKE D şıkkı. Kimya endüstrisi laboratuvarlarında üretilen kimyasal maddelerin en uygun biçimde toplumların tüketimine sunulmasını amaçlar. Bu nedenle teknolojik yatırımların önemi çok büyüktür. Buna göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılabilir? Yani kimya endüstrisinde teknolojik yatırımların önemli olduğu söyleniyor. Ülkemizde kimya sanayinin teknolojik altyapısına yeteri kadar yatırım yapılmadığından ham madde ihtiyacımız sürekli artmaktadır. Yukarıdaki bilgiden ben bunu çıkartamam. Şu kenarda kalsın. Teknolojik gelişimi kimya endüstrisinin de gelişmesine katkı sağlar diyor. Doğru. Burada teknolojik yatırımların önemini vurguluyor. Tamam, cevabı buldum ama emin olmak için diğerlerine bakayım. Kimya sanayi teknolojinin gelişmesine katkı sağlar. Hayır, teknoloji kimya sanayinin gelişmesine katkı sağlar. Gitti. Ar-Ge çalışmaları yapılmasa da kimya sanayisi gelişir. Hayır. Araştırma ve geliştirme çalışmaları gerekiyor. Teknolojik yatırım gerekiyor. Özellikle bu vurgulanmış. Ülkelerin kalkınmışlık düzeyleri ile kimya sanayinin gelişmişliği arasında pozitif bir ilişki vardır. Buna göre verilenlerin hangileri kimya sanayisindeki gelişmişliğin olumlu etkilerine örnek verilebilir diyor. İnsanların çeşitli iş imkanlarına sahip olması, evet, farklı dallarda, farklı alanlarda iş bulabilmesi doğru. Güçlü ekonomik yapının oluşturulması, evet, güçlü ekonomik yapı ile birlikte kimya sanayini geliştirebilirsin, doğru. Enerji ihtiyacının artması. Şimdi enerji ihtiyacının artması olumlu bir etki değil. Biz olumlu etkileri arıyoruz. O zaman burada 1 ve 2. Gelişen teknoloji ve yeni ham maddelerin keşfiyle beraber kimya endüstrisinin çalışma alanları da genişlemektedir. Bu durum sonucunda günümüzde var olmayan ancak gelecekte kimya endüstrisi alanında çalışmalar yapabilecek yeni meslek dalları oluşması beklenmektedir. Aşağıdakilerden hangisi gelecekte ülkemizde kimya endüstrisinde çalışmalar yapabilecek mesleklerden olabilir diye bana soruyor. Şimdi petrokimya zaten var. Kimya mühendisi şu an zaten var. Ziraat mühendisi var. Bor mühendisliği olabilir. Bor kaynaklarının çıkartılması ve işlenmesiyle ilgili süreçleri takip eden bir mühendis olabilir.
Bir ülkenin yurt dışında ürün ya da ham madde almasına ithalat denir. Bak al var içinde, ithal ediyorsun. Yani yurt dışından alıyorsun. Aşağıdaki tabloda kimya sektörünün 2007-2009 yılları arasında bazı ürünlerin ithalat değerlerini bize vermiş. Tabloya göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir diye bana soruyor. Hemen bakalım. 2007 yılında üretim en fazladır diyor. Şimdi burada ithalat değerleri var. İthalata bağlı olarak üretimi yorumlarsam eğer burada en fazla ithalat 2008'de var. O zaman en fazla üretim bu yılda olmuş diyebilirim. Ama 2007 için bunu söyleyemem. 2008 diyebilirim sadece. Geçti. 2007 yılında toplam ithalat değeri en fazladır. Hayır, 2008'de en fazla olduğunu söyledik. Gitti. 2008 yılında tüm alanlarda üretimde artış meydana gelmiştir diyor. Bakalım. Şimdi burada biz dışarıdan ham madde almışız. Bu ham maddeyi işleyerek ürün ortaya çıkartmışız. Burada artmış. Burada da artmış. Burada da artmış. O zaman bunu söyleyebilirim ben. Ama emin olmak için D'ye bakayım. 2009 yılında önceki yıla göre tüm ürünlerde ithalatta artış meydana gelmiş. Hayır, azalmış. Bunda da azalmış. Bunda da azalmış. Üçünde birden azalmış. Artmamış.